Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Flight Simulator X'in oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Abi bekleneni yaptık ve Flight Simulator X'e multiplayer bir şekilde girdik. Bakalım arkadaşlar beğenecekler mi abi?
<laughs> Aynen abi. Şimdi aynı uçağı aldık biz bu arada. Şöyle.
Evet, aynı model bir uçak aldık arkadaşlar Cem'le birlikte. Bir e, Atatürk Havalimanı'ndan Bandırma'ya doğru, yani Balıkesir Bandırma'ya doğru bir uçuş gerçekleştireceğiz.
<laughs> Abi bende şey yok bak bu arada hani e, uçuş planı falan yok. Ben seni takip ederek.
<laughs> Abi sen serseri <laughs> manyak gibi olaya girdin.
<laughs> Aynen abi.
Ver gazı abi, ver gazı, hadi kalkalım. Gökyüzü bizi bekler kardeşim.
Sen verdin mi gazı?
Aynen sen ver abi, ben geliyorum peşinden, merak etme.
Bir verdim abi.
Evet arkadaşlar, Atatürk Havalimanı'ndan kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. Sayın yolcularımız, lütfen emniyet <laughs> kemerlerinizi bağlı konuma getiriniz ve kalkış prosedürlerini uygulayınız. Öyle mi deniliyordu?
Abi şey bi- bilmiyorum ki. Şeyler oluyor ya, kaptan pilotlar böyle sesleri şey falan.
<laughs> Aynen aynen böyle.
Ben kaptan pilotunuz Cem Saraç. Bugün Atatürk Havalimanı'ndan.
<laughs> Evet abi. Cemcim sola doğru biraz yükseldikten sonra hafif bir e, dönüşe geçeceksin.
Tamam, ben kokpite geçeyim abi. Çok dışarıdan uçuramıyorum uçağı.
Aynen aynen. Evet, güzel bir gün abi. Dışarıda güzel bir gün var.
Yani sen benim önüme geç abi. Ben gazı kestim bu arada, tekerleri de sokayım içeri.
Tamam, ben Cemcim şimdi şöyle bir yüz altmış derece bir dönüş alacağım ben.
Sen abi sen neredesin ya?
Abi yalnız biz var ya çok şey gibi oynuyoruz. Dur bir saniye.
<laughs> Bir- <laughs> Hiç simülatör falan değil yani. Direkt bodozlama.
<laughs> A- Aynen kazık gibi, dur bir yükselelim ilk önce.
Dur abi, ben seni göremiyorum ki. Bak gözden kaybetmeyelim birbirimizi.
Aynen aynen.
Oha, sen nereye gittin <laughs> abi? Dur, ben çok yanlış gidiyorum.
Abi <laughs> sen dö- dönüş yapacaksın Cemcim.
Aynen.
Şöyle ufaktan ben dönüyorum.
Ben sen neredesin?
Ve olaya gireceğiz.
Dur dur dur.
Abi manzara da şekilmiş. Hadi bakalım denizin üzerinden uçacağız.
Ha
Marmara'dan gideceğiz abi.
abi sen şimdi bizim yol kaç dakika sürecek?
Abi yaklaşık bir e, muhtemelen bir yirmi dakika kadar sürer diye tahmin ediyorum. Bu arada ben kokpit ışıklandırmasını açayım.
Sen ne tarafa gidiyorsun ya?
Ya havaalanının tam ters istikametini düşün. Kalkış yaptık ya.
Ha, abi tamam. Kalkış yaptığımız yolun tersi yani arkamız.
Abi senin uçuş planı yapman <laughs> lazım.
<laughs> Aynen abi.
Yani direkt sağda G P S'inde görecektin olayı.
Biliyorum biliyorum da işte onu yapmayı unuttum ben, olsun.
Evet, hadi sen beni takip et abi. Serseri mayın gibi havalarda uçuşuyorsun bakalım.
<laughs> Aynen. Flaps'ları açıyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Abi ben şu an kapattım.
Yani kalktıktan sonra ne yaptın abi?
Aynen kapattım.
Evet, biraz daha yükselelim. Bu arada sen harbiden neredesin bir bakayım ben sana.
Tamam ben seni görüyorum görüyorum. Sen benden hızlı gidiyorsun ama öyle bir sıkıntı var.
Aynen, ben kökledim abi. Şöyle bir ilerleyelim. Evet arkadaşlar, bu olay için deli bir like bekliyoruz sizden. Özellikle Flight Simulator X serisi için. Eğer beğenirseniz bu şekilde sizlerle birlikte sürekli uçuş gerçekleştireceğiz. Cem de bize katılacak.
E, tabii ki abi beni biliyorsun. Ben kaptan pilot olarak doğmuşum. <laughs> Abi.
<laughs> Abi sen Euro Truck'ta da ben pro'yum falan diyordun ama çok fena çakmıştın, hatırlıyor musun?
<laughs> Abi yok yok onda proyum ama göstermedim. Şimdi sizin yanınızda öyle şey davranmak istemedim abi çok fazla.
Ha, tabii yani bizim e, şey yapmamızı istemiyordun değil mi? Hani böyle üzülmeyelim biz ya.
Aynen üzülmeyin istedim ben.
Evet ya, bizi üzmeyin ya.
Aynen yoksa ben hani gerçek uçak falan bile uçururum yani. Ben o kadar güveniyorum kendime.
E, ulan ne attın be. Adama diyorum ki abi Boeing uçuralım mı diyorum. Ben de bilmiyorum çok fazla Boeing uçurmayı. Abi ben uçururum falan. <laughs> Dedim nasıl uçuruyorsun bana da göster.
<laughs>
Abi ben kalkış yapıyorum böyle <laughs> uçuyorum. Ulan bunun inişi var.
A-
Ondan sonra bir ton şeyi var.
Abi şey önemli olan uçması değil mi sonuçta yani?
E tabii uçması doğru. E, ben daha <laughs> soruyu yanlış sordum abi ben adama. Diyecektim ki iniş yapabiliyor musun? Ha, o zaman işte e,
E doğru abi iniş yapamıyorum bak. Ben bununla da hani havaalanını tam önüme alamazsam kesinlikle çakılırım. Ya da denize menize girerim yani.
aynen.
Ya zaten önemli olan hani gerçek şeylerde de gerçek uçuşlarda da en zor kısım indirmek değil mi abi uçağı?
Aynen abi. Tabii ki ya. Evet kesinlikle yani pilotluk uçağı indirmekte bitiyor ya.
İniş yapmak. Şimdi millet hani şey yapıyor ya pilot bildiğin şoför hani deli gibi para kazanıyor falan da öyle değil o iş ya.
Aynen aynen evet yani bayağı bir beceri gerektiriyor.
Çok zor, çok zor iş yani.
Ee, özellikle bu savaş pilotları daha da bir
Oo, o zaten abi o yetenek işi ya.
aynen. Yani tamamıyla yetenek işi arkadaşlar.
Bu arada abi biraz sen gazı kesersen.
Abi yan tarafıma gelsene beraber uçuş yapalım ya.
Aynen aynen sen yavaşla abi ben son hız geliyorum sana.
Tamam ben şu an yavaşladım. Sen yan tarafa geçebilirsin. Bu arada arkadaşlar ben e, Texture Pack kullanıyorum. Yani e, daha önce sizlere e, Flight Simulator X'in oynanış videolarını atmıştım hatırlarsanız. E, grafik paketi kullanıyorum. Rex Essentials ve Overdrive grafik, grafik paketlerini kullanıyorum. Şu an bu bulut kümesi bu grafik paketinin bizlere sunmuş olduğu bir güzellik. Böyle bulutların arasından geçiyorum Cem, görmen lazım.
Abi bir dakika ben de buluta, buluta geliyorum da ben de.
Tabii sende o yok.
O arasından geçebilecek <laughs> miyim bilmiyorum yani.
<laughs>
Ya ben hiçbir şey kurmadım abi. Sen mesela onları şey yap. Ben de kurayım.
Hı hı.
Evet, e, Cem, e, sen de kurarsan gerçekten güzel bir olay olur. Bu arada yirmi F P S sabit ve Marmara Denizi gerçekten çok güzel görünüyor. Değil mi Cem? Böyle deniz altımızda abi uçuyoruz ya.
Abi bana böyle pilot gibi konuşma ya. Bana pilot gibi konuşma.
Ayak çekme bana diyorsun.
<laughs> Bana ayak çekme ya.
<laughs> Ulan biz senin bisiklet kullanamadığın zamanları biliyoruz diyeceksin falan.
<laughs> Abi ben yaklaş yak aynen yanaşıyorum sana da sen hani olabildiğince yavaşla.
Evet abi, neredesin? Geliyor musun?
Ben çünkü yavaş yaklaşıyorum hani
Tamam abi. O zaman
şeyi görüyorum, aramızdaki mesafeyi falan görüyorum.
tamam. Ben zaten şu an, e, G P S hattının hemen yanından ilerliyorum. Ben ileride, e, muhtemelen ileriye bir iniş yapacağız. Bakalım abi. Arkadaşlar bu arada biz hani çok fazla prosu değiliz bunun ama yine de oynuyoruz yani, en azından, e, Cessna tarzı uçakları rahat bir şekilde uçurabiliyoruz. İşte Boeing Boeing öğreneceğiz abi, bakalım. E, dediğimiz gibi eğer yeterli bir beğeni gelirse özellikle Flight Simulator X'te, e, Cem'le birlikte bir multiplayer serisi başlatacağız değil mi Cem'cim?
Aynen abi. Önce bu uçakla. Bu uçak neydi? Beech Baron elli sekiz G bin'di değil mi?
Aynen. Evet, G bin modeli böyle Garmin navigasyonları <laughs> falan var.
Dijital gösterge komple zaten.
E, dijital, dijital göstergeli. E, diğer Cessna'lar gibi şey değil abi, normal analog göstergesi yok.
Abi önce bunu uçururuz. Sonra Cessna uçururuz. En sonda Boeing'le finali <laughs> yaparız zaten diye düşünüyorum yani.
<laughs> Aynen. Abi mod da yükleriz ya. Ben, e, farklı uçak.
Aynen aynen. Değişik uçak modları var. Kargo uçakları falan.
Aynen. Aynen aynen. Onları da yükleriz arkadaşlar.
<clears throat>
Güzel bir olaya gireriz ya.
FedEx uçuralım sana.
Evet.
Abi ben sana niye bir yanaşamadım ya? Yazını görüyorum da ben gelemedim yanına.
Vallahi moruk şu an bayağı bir yavaşladım bak. Gear up. Yani
Ben senden bin feet yukarıdayım bu arada. O senin yüksekliğini gösteriyor sanırım, değil mi? Senin üstünde bir feet yazısı var abi.
tabii ki. Aynen.
Ben onu aramızdaki uzaklık sanıyordum.
Hayır abi. Yükseklik.
<clears throat> O zaman ben bir düşüreyim.
Ya benim yüksekliğimi gösteriyor. Bu arada benim iniş takımı uyarısı verdi yani. O kadar yavaşladım canım. Süzülüyorum şu an. Resmen süzülüyorum.
Ha, abi şey yap, flapsları ayarla. <laughs> Ben anlamıyorum ama işte hani bilmiyormuş gibi de olmasın. Abi o flapsları ayarlayacaksın o uyarı geçiyor ya.
<laughs> Ulan o flapslarla ne alakası var o uyarının?
Ne <laughs> ne bileyim abi.
Taklacı çakacaksın beni Marmara'nın ortasına.
Hocam sen bunun nitrojenini falan koydun mu?
Abi benimki tüplü ya. Az yakıyor.
<laughs> Abi
<laughs> Yalnız tam Türk muhabbeti ya. Tüplü abi, ben geçen taktırdım bir tüp.
L P G'li abi ya, sıkıntı yok ki.
Abi biz yolcu uçağı şeyi falan olmayalım ya.
Senin motor kaç abi? iki bin model. <laughs> iki bin motor mu var sende?
Abi ben motoru modifiye yaptırdım.
Abi çok yakar ama ya. Bak ben de yaptıracağım.
Abi yakıyor da yani biliyorsun bende para çok.
Abi benimki biliyorsun e, D elli sekiz bin modeli. Benimki yeni model. Seninki eskilerde kaldı artık. O yüzden fazla yakıyor abi onlar yani. Bilmiyorum.
Öyle mi diyorsun abi?
Seni kazıklamışlar ya.
Abi ben bir Cessna'ya geçiş yapayım o zaman abi.
Aynen. <laughs> Aynen. Geliyor musun abi bu arada sen?
Geliyorum geliyorum sana yaklaştım.
Şöyle biraz dışarıdan bir bakayım ya.
Yukarıdan yukarıdan geliyorum abi.
Evet. Uçağımız bu arkadaşlar. Şöyle bir seni bir göreyim abi.
Ben de
Neredesin? Oo evet, sen bayağı bir yukarıdasın ya.
ben de bir şey yapayım.
Abi ben bayağı bir yavaş ilerliyorum ama bak benim pilot şekil şekil hop hop.
Hop.
Dur ulan dur, çakılacağım dur.
Abi sen cidden bayağı alçaldın ya.
Evet. Abi senin yüzünden
<laughs> Ben, ben ne yaptım?
biraz gaz vereyim abi, uçacağım yoksa.
Aynen biraz gaz ver yukarı doğru çık sonra yine gazı kes abi.
Hayır, e, biraz gaz vereyim uçacağım yoksa ne demek ya? Flight Simulator X oynuyoruz.
<laughs> Abi
<laughs> Tuhaf. Evet. Cemciğim öyle tepelerde falan geziniyorsun.
bir, bir oyunu da
Bak istikbal göklerdedir anlıyoruz ama biraz aşağı doğru insen.
abi ineyim inmeye çalışıyorum ya.
Abi şöyle sol tarafıma gel, senle aynı şeyde gidelim. Evet.
Abi dur ben bir şeye geçeyim kokpite geçeyim yine.
Sen kokpitte geç abi. Oradan bir olaya gir. Beni görebiliyor musun sen şu an? Yani uçağı görebiliyor musun yazı haricinde?
Ben senin uçağı görüyorum e, uçağı görüyorum ama çok küçük görüyorum uçağı.
Abi sen full gaz mı geliyorsun?
Ben full gaz geliyorum abi. Uçakları aynı olduğu için çabuk yetişemiyorum sana.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bundan önceki oyunda ben bayağı hızlı bir uçak almıştım.
Hı hı.
Onda şak diye yetişmiştim abi. Bence sen yavaşlamayı bilmiyorsun. <laughs> Hemen suçu sana.
Allah Allah. Adam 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 laf at. Abicim iniş takımı uyarısı verdi benden.
Geliyorum abi, geliyorum. Dur dur.
Geliyor musun? Sol taraftan yanaş abi.
Ça- çarpışabiliyor muyuz abi?
Solumdan. Abi sakın. Yok çarpışmıyoruz galiba ama sen yine de deneme.
Dur deneyelim mi?
Sen yine de deneme abi. Yok çarpışmıyoruz ya büyük ihtimalle.
Tamam. Abi dur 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 abi dur dur.
Neredesin ki?
Abi yanındayım. Ben seni geçeceğim. Gaz verebilirsin.
Tamam.
Geçtim.
Evet sesini duydum. Lan o nasıl bir geçişti? Oğlum bana bak böyle şekil yapma.
Abi ama öne sen geç.
Taklitçi.
Bende rota yok ki.
Aynen dur tamam geliyorum ben. Dimdirek git abi. Şeye kadar git. Adalara kadar serbest. Yalnız nasıl yol tarif ediyorsun? İlerideki adadan sağa dön abi.
Abi normalde şey olmaz mı?
Orada bir cami var.
Bir rota adı falan olmaz mı işte? A A yüze doğru git falan tarzı hani.
Aynen. Abi ileriden bak o kertik var ya kertik.
<laughs> Tamam, adalara kadar serbest miyiz abi?
<laughs> Oradan gireceksin. Nasıl? Aynen. Dim, aynen.
Adalara kadar serbestiz değil mi?
Dimdirek git. Sen biraz hızını kesebilirsin hafiften.
Tamam ben keseyim abi.
Biraz sola doğru kır. O araya gireceğiz tamam mı Cem? Bak şu aralık kertik var ya, oraya gir.
Tamam abi oraya doğru kırıyorum ben.
<laughs> Aynen kır abi. Vay Garbarius.
Abi işte ben akrobatik şeyler falan da yapıyorum da şimdi gerek yok.
Aynen gerek yok ya.
<laughs> Ay- ayıp olmasın.
Hani abi geldim. Peşindeyim Garbarius. Şöyle biraz kıracağım.
Dur ben bir dışarıdan bakayım. Ya bu arada ben ben cidden şeyim ya kötüyüm yani bu oyunda.
Abi ne haber? Nasılsın? <laughs> Bak tam yanına geldim abi.
Neredesin abi? Aa harbi. Dışarıdan bakıyorum.
Kardeş böyle burada bak, böyle avlarlar seni bak. Böyle uçuyorsun.
Abi
<laughs> Ulan birazcık hız ver. Birazcık hız ver.
<laughs> hız mı vereyim?
Aynen.
Verdim abi.
Arkadaşlar uçuşa geçtik. Taklacılar havada. Hadi bakalım.
Şu aradan gireceğiz değil mi?
Aynen abi karşıdan gir devam et. O kertikten döndüğün zaman bir cami var. Oradan hemen kaykılıyorsun.
E, orada da havaalanı var zaten.
<laughs> Aynen aynen. Çıkmaz sokağa girme yalnız. İkinci sokaktan dal.
Şimdi abi biz İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan kalktık. Nereye gidiyorduk?
Abi Bandırma, Balıkesir Bandırma'ya doğru bir yolculuğa çıktık seninle.
Balıkesir Bandırma. Böyle senle aslında var ya arkadaşlar beğenirse bir Türkiye turu tarzı bir şey yapalım abi.
Evet aslında e, bu ilk videomuz olsun.
Aynen.
Ondan sonra Bandırma'dan başka yere gidelim değil mi Cem?
Aynen abi. Arkadaşlar söylesin mesela. Ya da biz yakın yerlere de gidebiliriz.
Aynen.
İstanbul, Bandırma.
Abi biz yakın yakın gideceğiz. Şimdi arkadaşlar der ki abi Van'a gidin.
<laughs> O abi sen ne yapıyorsun?
Buradan biz <laughs> ne oldu?
Sen öyle geçirir mi abi? <laughs>
<laughs> Adam der ki abi Van'a gidin buradan.
Değil mi?
E şimdi biz o videoda üç saatte gideriz herhalde Van'a.
Aynen aynen. Ya yakın yakın gezeriz biz. Hani like falan gelirse güzel.
Evet yani sizlerin beğenisine bakıyor arkadaşlar. Eğer güzel bir beğeni gelirse biz buna e, bir Türkiye turu yapacağız değil mi Cem?
Bir Türkiye turu yaparız abi.
Aslında evet. E, bak İstanbul'dan çıktık.
Marmara sonra işte Akdeniz falan.
Aynen İstanbul'dan çıktık. Bandırma, Bandırma'dan işte İzmir. İşte İzmir'den ne bileyim e, böyle köşe köşe gideriz abi. Böyle Türkiye, Türkiye'nin çevresini bir gezeriz.
Aynen aynen abi.
Ki güzel de olur. Neredesin Cem sen ya?
Dur abi ben kokpitteyim seni göremiyorum. Bakayım dışarıdan.
Ee, abi ben neredeyim? Abi sen neredesin? Ha şuradasın, yine uzaklaşmışız.
Abi beni kaybetme.
Abi sen benim girdiğim şekilleri görmen lazım ya.
Ne oldu hayırdır?
Abi hiç profesyonellik yok. Ani ani dönüşler yapıp duruyorum ya.
Abi şimdi bak e, ileriden gireceğiz Cemcim. Bu arada kokpitimiz şekil arkadaşlar. Böyle bir gezi uçağı bu.
O gezi uçağı mı?
Aynen baksana yolcular molcular gezi uçağı ya. Hani e, zaten adı da beach abi, sahil gezisi mi yapıyorlar kardeşim?
Aynen abi, sahil turuna çıkardık insanları.
Evet.
Ya da bunlar bizim özel uçağımız olsun abi.
Aynen bunlar bizim özel uçağımız. Siz de bu taklitçiler arkaya doluştunuz varsayın.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bir Türkiye turu yapıyoruz işte.
Aynen abi.
Gayet de güzel olacak abi. Yalnız biz ilerliyoruz ama Cem. Geliyorsun değil mi sen?
Geliyorum, arkandayım.
Abi gel yanıma doğru.
Görüş mesafemdesin.
Tamam. Vay böyle şekil yani görüş mesafemde falan.
Aynen abi. <laughs> Bari, bari biliyor gibi şeyler söyleyeyim de hani.
Aynen. Aynen görüş mesafemde. Alındı alındı merkez alındı. Alındı Cessna bir, Cessna iki tamam. Olay yerine intikal ediyor. Yok lan o şey oldu. Polis konuşması dur.
<laughs> Abi yok, karıştı olaylar karıştı, dur.
<laughs> Aynen karıştı abi. Abi bu arada güzel bir manzara var arkadaşlar. Şöyle bir hop bir dakika dur. Ben şu trim'i bir ayarlayayım ya.
Abi ben in- inişten korkuyorum ya.
Evet Can'cığım ilerliyoruz.
İnişten çok korkuyorum.
Abi sen çakılacaksın gibi <laughs> geliyor bana.
<laughs> Bana da öyle geliyor da dur bakalım.
Dur bakalım. Dur bakalım hadi. Allah sonumuzu hayır getir abi.
Abi nerede havaalanı, daha uzaklarda mı? Sen in,
Garbarius seni izleyeyim ben ya. Dur.
sen indin mi, ne yaptın sen ya?
Abi bir dakika seni niye izleyemiyorum ya ben?
Abi sen ne yaptın? Neredesin? Çok aşağıdasın sen.
Yo hayır gayet güzel gidiyorum.
Ha tamam tamam, bana denize çakılmış gibi göründüm ya.
Yok yok. Gerçi biraz alçak uçuş yapıyorum da.
Ş- şekil olsun diye değil mi?
He, şekil yapıyorum. Bizde ortam bu kardeş. Şu an senin uçağını izliyorum. Oo senin uçağına binmişim lan ben.
Abi kendi uçağını bırakmasın.
Dur.
<laughs>
Dur dur dur. Lan oğlum bakamıyorum ben. Dur bir saniye.
Abi ne oldu?
Bir dakika dur.
Sıkıntı mı çıktı?
Kendi uçağımı, kendi uçağımı bıraktım, senin uçağına bindim Cem.
Boş ver abi, sen benim uçakta gel.
Sen de binebiliyorsun.
Sen o ne oldu sonra, bir sıkıntı mı oldu? Geri mi dönemedin?
Yok, koltuğu çeviremedim. Bir saniye bir daha bakacağım şimdi. Ha bir dakika dur. Şimdi Garbarius geliyorum abi sana. Komşu.
Abi bana niye geliyorsun?
Dur bakayım bir lan. Yok abi niye böyle bir şey oldu?
Ne oldu ki?
Dur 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 dur.
Abi düşeceksin. Vallahi düşüyorsun.
Düşmüyorum lan. Şu an senin uçaktayım.
Abi senin kendi uçak düşüyor abi.
Ma lan yok lan. Ulan ben bir dakika.
Abi.
<laughs> Garbarius.
Abi.
Dur dur. Abi.
Abi.
Ulan oğlum benim ona tıkladığım zaman <laughs> şey olması lazım. Ben uçağa dur taklaya geleceğim.
<laughs> Sen tıklı tıklama bir şey abi. Düştün mü?
Hayır hayır düşmedim.
Vay, kurtardın abi. Profesyonel pilotsun sen.
Abi ya profesyonel pilot olunca böyle oluyor. Ya abicim bak şimdi buradan kamerayı ben
Ya boş ver abi, sen kendi uçağında takıl rahat rahat ya.
Garbarius dediğim zaman şey yapmıyor, göstermiyor abi. Kötü oldu, bir saniye dur. Ben de sanıyorum ki senin uçağına bindim abi. Bak.
<laughs> Arkada düşüyor ama aşağı doğru.
Aynen. Ondan sonra havada parende attığımı çok geç anladım.
<laughs> Sen neredesin şimdi abi?
Abi ben biraz yükselişe geçeceğim.
Sen benim altımda mısın acaba tam?
Neredesin ki sen abi?
Ben de biraz yükseleyim abi. Ben çünkü gideceğimiz yeri bilmiyorum. Şunu şöyle tutalım.
Tamam yüksel abi bu. Hemen şöyle kaç fite çıkalım.
Hah, oradasın abi, tamam.
Çık abi çık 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 tırman. Ulan ne uçuş yaptık be. Takla attım havada yemin ediyorum. Parende çaktım abi.
Abi benden görmen lazım onu ya.
<laughs>
Dedim düştü, tamam, video bitti.
Yok abi ya gözünü seveyim ben düşer miyim? Bu arada havaalanı göründü abi.
Göründü mü? Nerede bakalım?
Aynen. Sen beni takip edeceksin. Biraz açıktan gideceğiz. Şu sol taraftan bir olaya gireceğiz abi. Sol taraf.
Abi havaalanı sol tarafta mı?
Aynen. Hadi bakalım.
Ben niye göremedim ya?
Ben biraz yükseleyim.
Görsem ben de onu ya- yakına bir yere <laughs> inerim en azından da.
Sen abi şöyle çimenlere doğru <laughs> in ya.
<laughs> Aynen abi.
Boş ver sana havaalanı fazla gelir şimdi Cem.
E tabi abi, ben ne yapacağım havaalanını ya?
Yani adam zaten akrobasi pilotu yani sıkıntı yok ki.
E tabi abi, ben
Yani e, çocukluğundan beri kaç? yedi yaşından beri değil mi pilotluk yapıyorsun?
Yok yok, dört yaşından beri ben uçak uçuruyorum abi.
<laughs>
İlk Boeing'le başladım. Sonra kullanmaya kullanmaya unuttum tabii.
Ha, ilk ilk Boeing'le başlıyorsun yani bir de.
Aynen aynen tabii.
Vay be. Hani normal Cessna falan kesmemiştir seni tabii.
Yok abi, beni direkt Boeing'e bindirdiler. Simülasyon falan da yok. Direkt uçağı kullandım ya ben. Doğuştan yetenekliyim diye boşuna demiyorum abi.
Vay be abi. Ya büyük bir yetenek ya Cem'cim.
Ya abi abi kesinlikle ben.
Yani ben bravo seni şu an küçük dilimi yuttum yani.
<laughs> Abi,
Evet arkadaşlar, gece uçuşları da falan yapalım mı, ne diyorsunuz? Güzel olur aslında Cem. Gece uçuşlarında böyle alt kısımda çok güzel manzaralar oluşabiliyor böyle.
aynen ben evet diyorum abi.
Gayet de güzel. Abi şimdi bakalım hemen bir.
Abi ha- havaalanını ben göremedim hala ya.
Şöyle. Yalnız abi bizdeki de nasıl bir kafa ya? Euro Truck'tan Flight Simulator X'e geçiyoruz.
<clears throat> Değil mi abi? Tırdan uçağa işte.
Aynen. Aynen.
Ha şurası değil mi havaalanı?
Abi karşıda.
E tamam, sen niye o kadar açıldın?
Yok. Yok yok karşıda abi. Sol tarafta.
Sen karşıdan mı gireceksin bu tarafa doğru?
Aynen tabii ki. Ben şu an şeklini o ileride abicim, ileride.
Niye? İleride dediğin hemen şurada işte ya.
Aynen işte orası. <laughs> Ya hemen orada dediğin işte öyle olmuyor abi.
<laughs> Abi ne bileyim, terim olarak ne kullanılır ki?
Evet. Abi iniş yapacağız, hadi bakalım.
<clears throat> Sen ne taraftan iş yapıyorsun ama?
Yavaşla. Abi sağdan sola doğru kay, işte havalanını görmüyor musun abicim sen? Işık yanıyor girişte.
Ben bak şimdi dur, havaalanı ışık mı yanıyor?
Evet.
Bir şurası değil mi ya hemen solumuzdaki? Benim hemen solumdaki.
Ben aynen aynen orası işte.
E sen niye o taraflara uçtun?
Sen uzakta görüyorsun belki de beni ya şu an. Olabilir yani. Şimdi abi iniş takımlarımızı açtık. Ya ben bu indirme işinde biraz profesyonelleşmem lazım. Biraz sıkıntıya girebiliyorum. Bakalım bu sefer nasıl bir performans sergileyeceğiz arkadaşlar. Evet.
Abi bende F P S düştü, şansa bak.
Ciddi misin?
Vallahi yoksa indiririm biliyorsun.
<laughs> Bilmez. Ya uçağı indirirsin ama uçak <laughs> indikten sonra uçak olarak kalır mı onu bilemeyiz.
Abi ben şimdi benim solumda bir yer var. Burası havaalanı değil herhalde ya.
Havaalanı abi. Solundaysa havaalanı.
<clears throat>
Evet, şöyle bir inişe geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Abi kazık gibi bir iniş yapacağız ama olacak o kadar artık. Hadi bakalım.
Hadi hayırlısı abi.
Hadi hayırlısı. Hayırlısı be gülüm.
Abi şöyle iniyorum. Sen neredesin?
Ben de oradayım. Ben yandan ineceğim abi.
Oradayım abi. Orada bir Cem var uzakta. O Cem bizim Cem'imizdir. Hadi bakalım.
Ben seni de görüyorum var ya.
Aynen. Ben şu an bende de F P S düştü.
Ben güzel ineceğim abi. Ben ben çok güzel ineceğim yalnız ha.
Oğlum ikimiz de aynı anda üst üste tost olmayalım sonra.
<laughs> Yok yok. Ben aç...
Oğlum bir havaalanı kuralı var lan.
Yok, bana yok abi, o sana var.
<laughs>
<laughs>
Abicim hadi bakalım.
Abi ya vallahi çok güzel açıyı yakaladım ha.
Aynen.
Ama
Aynen aynen ben de. Bende de ikimiz üst üste mi iniyoruz?
sen işte sen
Ne oluyor ben anlamadım.
yok yok, önce sen ineceksin abi.
Sen hemen arka tarafta mısın?
Ben senin arkandayım ama sen şey yaptın ya. Sen açıktan alıp gittin değil mi oraya?
Aynen evet dönüş mesafesi bırak.
Ben direkt sola döndüm. Direkt sola dönüp inmeye başladım abi.
Vay be işte oğlum pro pilotların hali bir başka değil mi? Öyle açık maçık ne ya çoluk çocuk işleriyle uğraşıyorsun.
Aynen. Yalnız sen baş yanlış yere mi iniyorsun?
Yo. Abicim sen yanlış yere iniyorsun önce.
Hayır hayır. Ben bayağı yol şu an önümde abi benim.
Benim de yol önümde.
Ya büyük ihtimalle havaalanı bize farklı mı görünüyor acaba?
Acaba bilmiyorum.
Ya benim videodan izlersin abi sen iniş kısmını.
Tamam. Tamam. Sen de benimkini izlersin. Çünkü şu an on sekiz numaraya iniş yapıyorum arkadaşlar.
Aynen. Aa dur, tamam tamam, sıkıntı yok.
Oo.
Sen bir açın yan şey olduğu için, farklı olduğu için ben öyle gördüm abi.
Aynen. Evet. Güzel ve yumuşak bir iniş yaptık.
Sayın yolcularımız, lütfen kemerlerinizi bağlayınız. İnişe geçiyoruz. Sert bir iniş olabilir.
Ya bırak bu. Bırak bu <laughs> işi sen ya. Evet. Oğlum ben biraz daha ilerleyeyim de sen bana çakarsın falan abi bundan sonra.
<laughs> Abi ben bir kere <laughs> iniş yapamadım.
Sıkıntı olmasın.
Hani havaalanına değdim, sonra yine havalandım.
Aynen sert indiğin zaman öyle oluyor.
<laughs> Aynen.
Ben bir kere videoda bana da oldu olay.
Ama yok yok, şu an <clears throat> şu an çok iyi iniyorum abi. Beni görmen lazım var ya, bu kadar profesyonel bir iniş yapamazsın.
Abi çok güzel iniş oldu be. Güzel de bir yolculuk oldu.
Önce arka tekerler.
Aynen.
Hadi patlama abi, hadi çok güzel indik.
Dur ben sana bir bakayım ya. Bu arada ben şöyle bir durayım. Tower'dan bir
Abi müthiş indim. Hiç hissetmedim bile ya inişi.
ciddi mi?
Yemin ediyorum acayip güzel indim.
Abi ya gerçi ben de güzel indim de işte sen biraz takla yapıyorsun ara sıra ya.
Abi sen durdun mu? Ben yanına geleyim, bitirelim orada.
Aynen durdum abi. Aynen gel abicim gel sen hadi bakalım.
Abi inanılmaz güzel bir yolculuktu ya.
Kesinlikle ya arkadaşlar harika bir yolculuk gerçekten. Ee, yani bu seri için güzel bir like bekliyoruz. Özellikle Türkiye turumuz olsun istiyoruz. Oo Cem'cim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi, ben şimdi.
Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar güzel bir beğeni performansı istiyorum sizden. Türkiye turu yapacağız. Bu turumuzun ilk yolculuğu Bandırma oldu. Bandırma'dan daha sonra bu havalanından Bir gece uçuşu yaparız. Yine yakın bir yere gideriz. Böyle Türkiye'nin çehresini bir dolaşırız arkadaşlar.
Aynen abi.
Evet. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.